Ve samimiyetle söylüyorum bunu.
Bizim örnek olmamız lazım. Yani ben de bunu söylüyorum.
Şimdi bunlar da en tecrübeli.
İnce ayarı var.
Görüntüler bize ne zaman olsun? Hani içerideki müsilaj görüntüleri orijinalleri. Onu da haber
Onu da akabinde hemen göndeririz. Bitmeden. Kaç kişi de alacağız böyle?
Uğur Hoca görmesin böyle.
Yok. Burundan hava ver, burayı bastır.
Evet. İçine su girerse bunu yapacağız. Şimdi suyun altı, su altı ortamı yapmak istiyoruz. Aynı şekilde bizim de içeriden bir basınç oluşturarak kulağımızı denge haline getirmemiz gerekiyor. Ya bir kulağımda bir dolgunluk var. Ha, hatırla ne yapmam gerekiyordu? Burnu kapattım. Yut görmedi mi? O zaman bana işaret ediyorsunuz. İşaretlerden de bahsedeceğim. Bu bizim için önemli. Bu kulağınızda hafif bir dolgunluk hissi olduğunda bir tane daha alacağız.
Evet, şimdi konseye alabiliriz.
Çekiyoruz. Bir de şöyle hep beraber bir okey yapalım mı?
Haydi orada parça var. Parça var. Parça var.
Var mı arkadaşlar? Derinlikleri de göstereceğim hocam. Sen bana yakın dur.
Tabii canım.
Gel böyle abi.
Bak abi gör, 200 bunu görüyoruz artık. Hep 180 100.
Tamam bırak.
Yaptığı içinde kaldı.
Yine Antalya'daymış. Vallahi iyi bunlar abi. Bir şey bulmuşlar böyle söylüyorlar. Ötekiler yok yine yok. Sana gösterilen
Görüntü alacak arkadaşlar ileri geçin.
Güzel mi diyor başkan?
Çok güzel.
Evet.
Ben de verdim.
Paltolu giy.
Ha?
Paltolu giy.
Tamam mı? Tamam. Hocamızın ilk verdiği derslerde bir taraftaki direği tut. Koluna dikkat et, öbürünü tutmalısın.
Ekipmanını tut. Regülatör ve maskeyi tut. Konsolunu da tut elinde. Evet.
Murat Hocam.
Tabii canım, tamamen dolu. 2, 3. Tamam. Bırak elini burnunu bırak, tamam.
Bir fotoğraf çekiyorlar.
Ağzı biraz
Evet. Tamam. Son yapalım başkanım. Şöyle yüzeye uzanalım. Yüzeyde yavaş yavaş yüzüstü uzanıyoruz. Regülatör takalım ağzımıza. Regülatör ağzımızda. Şöyle kayalıklar boyunca ilerleyelim.
Mehmet. Hadi abi. Biz ikimiz beraber bir dalış yapalım. Onlar uğraşanlar var.
Gemlik Kent Konseyimiz, yine Bursa Kent Konseyimiz, Çevre Meclisimiz ve DOĞADER Derneğimizle birlikte burada bir farkındalık, aslında bu çığlığa ses verme günü bugün. Bugünden sonra artık Marmara Denizi Gemlik için şöyle bir şey vardır, tanımlama vardır. Marmara'nın incisi Gemlik diye. Fakat maalesef bugün gördük ki o inci çamura batmış, çamurlanmış bir inci. Yılların getirdiği bir sonuç bu. Bunu bugünden yarına yapamayız, temizleyemeyiz ama bugünden itibaren mutlaka acil önlemler alınması gerektiğini, çok ciddi yaptırımlar ve cezaların denizi kim kirletiyorsa mutlaka uygulanacağı bir sistem halinde bir siyaset üstü tavır sergilememiz gerektiği de burada açık bir şekilde görülüyor. Bilim adamlarına bırakalım biz işleri, bırakalım onların belirlediği şekilde biz yürüyelim. Yerel yönetimlerin ve yöneticilerin bu yönde bir tavır sergilemelerini bekliyorum. Biz öyle yapacağız. Biz bilime ve bilim adamlarına güveneceğiz.
Çünkü Marmara Denizi'nin çevresinde 7 tane il var. 25 milyon insan yaşıyor. Türkiye'nin yarısından fazlasına hizmet sunan bir endüstri kümelenmiş durumda. Bunların hepsinin atıkları denize gidiyor. Müsilaj bizim bu denizle kurduğumuz yanlış ilişkinin sonucu. Müsilaj bir sonuç.
Bu sonucun değişmesini istiyorsak nedenlerini ortadan kaldırmamız lazım. Nedenleri esasında hepimiziz. Tabii ki evsel atıklar öncelikli, tabii ki sanayi atıkları öncelikli, tabii ki tarımsal atıklar öncelikli, yanlış kıyı kullanımı, bunların hepsi öncelikli. Ama bunların hepsinin içinde hepimiz varız. Sabahleyin uyanıp hepimiz lavaboyu kullandık. Sifonu çektiğimizde nereye gitti o atıklar? Üzgünüm, Marmara Denizi'ne gitti. Dolayısıyla müsilaj bunun bir sonucu. Bugün arkadaşlarımız daldılar. Şimdi başkanımız da dalacak. Yani gözle görmek, denizin altındaki durumu gözle görmek çok başka bir şey. Çünkü deniz bir yaşam ortamı. Birinin evi. Nasıl ki benim evim var, sizin eviniz var. Orası balıkların, yengeçlerin, midyelerin, pinaların evi, deniz çayırlarının evi. Onların evini biz esasında kirletiyoruz. Atıklarımızı götürüp onların evinin ortasına bırakmış oluyoruz. Onun için hep beraber müsilajın ortaya çıkmasına neden olan faktörleri ortadan kaldırmadıktan sonra müsilajdan kurtulma şansımız yok. Bunun için farkındalığa ihtiyacımız var ve tabii ki her bir bireyin, Marmara Denizi'nin çevresinde yaşayan her bir bireyin denize sahip çıkmasına ihtiyacımız var.
Bugün yaptığımız dalışta ilk suya atladığımızda suyu teknenin altında 8,5 metre bir derinlik vardı. Orta suda müsilaj tabakası yoğun değildi. Bizi zeminde 8,5 metrede bir tül perde gibi bütün canlıların, yosunların deniz zemini üzerine kaplamış bir şekilde müsilaj karşıladı. Daha sonrasında bugün biz 27 metreye kadar bir dalış gerçekleştirdik. 18 metrenin altında bulut şeklinde müsilaj bizi karşıladı. Çok kaba bir şekilde yoğun. Hatta kameramızın ışıklarını açtığımızda ötesini göremiyorduk. Ötesini göremeyecek kadar yoğun bir şekilde orta sudan zemine kadar bir şekilde kaba müsilajla maalesef karşılaştık. Bugünkü durumumuz bu şekildeydi. Tabii bu hepimizin adına çok üzücü bir şey. Bizim her zaman söylediğimizde bir sloganımız var aslında. Denizlerin kirliliği elle değil vicdanla temizlenir diye. Burada biz sadece bir farkındalık yaratmak için bu dalışları gerçekleştirdik. Hepimizin adına yönetimlerle birlikte el ele vererek bu belanın diyorum üzerinde üstesinden inşallah geleceğiz. Son yapalım başkanım. Şöyle yüzeye uzanalım. Yüzeyde yavaş.